Şurada benim kellem var, kafa. Koyun kafası. Bunu götürüp dışarıda parçalayıp getireceğim. Ben bugün sizlere kelleyi nasıl temizleyeceğim onu göstereceğim. Kellemi parçaladım, kafayı şöyle. Şimdi sıcak suya bırakacağım. Sıcak suda iki üç dakika kalacak. Ondan sonra temizleyeceğim. Şu şimdi kafasıdır. Kafasını parçaladım. İkiye böldüm. Ayırdım böyle. İçini dışını tertemiz yapıp sizlere göstereceğim. Şimdilik bunu temizleyeceğim. Şöyle temizlenecek hale geldiyse şimdi çıkaracağım. Bıçaklayacağım tertemiz. Ondan sonra kaynatacağım. Şöyle. Şimdi de kafasını ekleyeceğim. İyice bir temizlemem lazım. Bu soyulmuş kafa. Biz normalde bunu dışarıda ateşte şişle yapardı annelerimiz eskiden. Şimdi soyuluyor. Soyulmak onun kadar tadı güzel olmaz ama güzeldir yani gene de. Soyulmak, ateşte yapmak daha güzel. Şimdi bunu soymuşuk biz. Gene de ben sıcak suda tertemiz iki üç kere yıkayacağım. Temiz düdüklüye koyacağım.
Kellemi sıcak sudan şöyle hepsini temizledim. Böyle şuralarını, dilini, ağız kenarlarını hepsini böyle parçaladım. Sıcak suda tertemiz yaptım. Şunu da böyle şurasını hep temizledim. Siyahını götürdüm. Biraz daha yapacağım. Şurada da kafası, şurasını da temizleyeceğim. Bu kara yerlerini. Bu soyulacak. Bak. Şöyle soymadan olmaz. Çünkü kelle çok temiz olacak. Soyup tertemiz yıkayıp düdüklüde kaynatacağım. Kellem şöyle tertemiz yıkadım. Bir daha haşladım. Bir daha yıkadım. Üç kez yıkadım. Tertemiz ettim. Şimdi suyun suyun içine koydum. beş dakika bekleyeceğim. Bir daha o suyunu tökeceğim. Ondan sonra düdüklünün içine koyup kapatayıp bir saat boyunca kaynayacak. Ondan sonra da göstereceğim sizlere. Kellemi şu anda tam olarak yıkadım. Suyunu şu kadar doldurdum. Şimdi kapağını üzerine vereceğim. Ondan sonra bir saat boyunca bu burada düdüklüde kaynayacak. Sonrasında göstereceğim. Şurada bir baş sarımsağım var. Şunu soyup ezeceğim kelle için. Sonra da içine bırakacağım. Kellem kaynadı. Doğradım. Şu kafanın etleri hepsini iç içe doğradım. Şurada da benim işkembem var. Bunu da içine doğrayacağım. Sonra da göstereceğim sizlere. Kellemiz şu anda hazır. Bitti. Şimdi servis edeceğiz. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.